Merhaba, merhaba. Şu anda bu videoyu görüp yapan vatandaşlarım, gerekirse günde 10 tane video yaparım. Tamamıyla kendi keyfime kalmış. Eğer işine gelmiyorsa ne izliyorsun? Profilimde işin ne? AK Partililer hazmedemiyor, susmayı bilmiyor <clears throat> diye yorum yapanlar, profillerimizde gezenler sizsiniz. Demek ki hazmedemeyen biz değiliz. Dolayısıyla hem vaktini harcıyorsun hem de bana cevap verme gereği duyuyorsun. Kimin sorunu olduğu çok güzel bir şekilde kendin gösteriyorsun zaten. Benim fazla yorum yapmama gerek yok. 2011 seçimlerinde Doğu'da beklenmedik oy oranı toplayan AK Parti'ye bakın bunlar bunlarla işbirliği içerisinde, Kürtler onlara oy verdi. AK Parti o oyların karşılığında onlara o toprakları verecek, göreceksiniz <laughs> diye yorum yapanlar bugün bakın AK Parti'nin oyları HDP'ye gitti. Bunlar işbirliği içerisinde, orayı onlara verecekler diyorlar. Ya unuttular ya da çok salaklar. MHP, CHP oy oranlarını incelesek. CHP konusunda haklısınız. Oranı bir yana bırakalım. Çünkü sırf oy sayısını değerlendirdiğimiz zaman, ki bunu birçoğunuz yapamıyor anlaşılan, çok fazla bir oy farkı yok CHP'nin. 11 milyon 400 bin civarlarında. 2011 seçimlere kıyasladığımız zaman gerçekten çok fazla bir fark görünmüyor. MHP'nin oylarına baktığımız zaman MHP yaklaşık 2 milyon, 2,5 milyon daha fazla oy almış durumda. HDP'nin oylarına bakarsak yaklaşık 3 milyon daha fazla oy almış durumda. Hatta 3,5 milyon. AK Parti'nin oylarına bakarsak yaklaşık 3 milyon daha az oy almışlar. Genel olarak yaklaşık 3 milyon daha fazla seçmen vardı bu seçimlerde. <laughs> Bu arada nasıl hesap yapıyorsunuz? Neyin kafasına göre gidip seçime oy veriyorsunuz? Anlamış değilim. Bana senin dünyadan haberin yok. 3 milyon daha fazla seçmen varmış. Bu ülkede hiç kimse ölmedi mi? Diye yorum atanlar bile oldu. Tebrik ediyorum sizi. 3 milyon daha fazla seçmen demek 18 yaşını doldurmuş olan insan demek. Yani <laughs> 3 milyon daha fazla çocuk doğdu anlamına gelmiyor. Çünkü doğmuş olanlar da yani 2011'den bu yana henüz daha oy verme yaşına gelmiş değiller. Dolayısıyla 18 yaşını doldurmuş Türk vatandaşı olan seçmen sayısı 3 milyon daha fazla olmuş ve Eğer 3 milyon daha fazla HDP oy aldıysa bunun sorgulamasını AK Parti'ye değil, AK Parti'ye karşı siyaset yapan vatandaşlarımız kendisinde arasın. AK Parti'nin açılım, Kürt açılımını siz zaten onları meclise soktunuz diye yorum yapmanıza hiç gerek yok. Çünkü böylece kendinizi deşifre etmiş oluyorsunuz. Kürtleri HDP ile eş tutmak demek ki bunun siyasetini özellikle MHP yapıyor. Onlara zaten siyasi bir platform hazırlamak demektir. Çünkü benim gözümde Kürt vatandaşı, hele ki Müslüman bir Kürt, kesinlikle HDP'nin temsil ettiği bir toplum değil, olamaz. HDP benim gözümde tamamıyla terörü temsil ediyor. O yüzden zaten 3 milyon daha fazla terörist mi peydahladınız dedim. Hala da bu lafımın arkasındayım. HDP Ermeni, dinsiz bir toplumun temsilcisidir. Kürt vatandaşı HDP tarafından temsil edilmemektedir. Kürt vatandaşı eğer ki kendisini HDP tarafından temsil edildiğini hissediyorsa, bu hisse kapılıp onlara oy verdiyse bunun en büyük sorumlusu ırkçılık siyaseti yapan MHP, Atatürk üzerinden siyaset yapan CHP'dir. Çünkü Atatürk de Kürtlerin yokluğunu, Kürtlerin varlığını inkar eden bir politika sergiliyordu ve MHP de Türklük üzerinden politika sergilediğine göre ikisi de aynı yöne hizmet etmektedir. En önce kendinizi sorgulayın. Ondan sonra gelip bizim profillerimizi gezip çamur atmaya başlayın. Dünyadan haberiniz yok. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, o gıcık olduğunuz, nefret ettiğiniz Erdoğan seçim mitinginde dedi ki bize vermiyorsanız, tek başına iktidar olup 400 milletvekilini bize vermiyorsanız gidin MHP'ye verin, CHP'ye verin ama birine verin. İşte bu kafa sizde olmadığı sürece hiçbir yere gelemeyiz. Anladınız mı? Ha, şimdi oturun. Dip boyan gelmiş. Gözlüklerin çok büyük. Sen dinsiz imansızsın gibi yorumlar atın. Zaten sizin söylediklerinizle olsaydı o işler çok daha ölmüştük biz.